Tamam, çok teşekkürler.
En son madem güvenli internet günüyle ilgili bir etkinlikteyiz, neden güvenli internet hizmeti kullanmayalım? Hem ücretsiz hem de bu bizim hakkımız demiştik. İçinizden birileri umarım ben duyamasam da biz zaten kullanıyoruz diyordur. Bazıları da ya ben bunu bilmiyordum. Tamam öyleyse hemen ben de bu akşam işte Turkcell'i Süper Online'ın neresiyse arıyorum ve ben de bunu kullanmak istiyorum diyebilirsiniz. Bu Milli Eğitim Bakanlığı'nın okullara uyguladığı bir filtre gibi bizi böyle sakıncalı içeriklerden koruyor. Ücretsiz herhangi bir şey yazılım yerine yalnızca arayıp ulaşarak halledebiliyoruz. Ee, benim kaynaklarımda bunun iki ayrı profili olduğunu söylüyor. Çünkü şu an bunu ben de kullanmıyorum. Aslında kullansak çok iyi olacak. Çünkü aile ve çocuk için ayrı iki profil tanımlanarak siz nelerin olup olmamasını da seçebiliyorsunuz. O zaman bunu lütfen herkes bir not ediyor. Kendi servis sağlayıcısından eğer kullanmak istiyorsa güvenli internet hizmetini günümüzün anısına talep ediyor.
Evet.
O zaman böyle daldan dala atlayarak başka bir şeyden bahsedelim. Sosyal ağlar internetin bir parçası. Hatta bazıları için internet yalnızca sosyal ağlar demek. Çünkü kendine bir akıllı telefon alıyor. En iyisinden alıyor. Böyle işlemciler dört çekirdekli, sekiz çekirdekli, RAM'ler dört, altı, sekizler havada uçuyor. Ne yapıyorsun diyorsun. İşte WhatsApp'a giriyor, Facebook'a giriyor. Yapılan işler sınırlı ama cihazlar çok üst düzey. Buna da gerek yok bence. Eğer sosyal ağları kullanan birisi isek, acaba sağ üst köşeden Facebook'ta profil ilgili yerden gizlilik ayarlarımızı yaptık mı? Bu gizlilik ayarlarında bizi herkes ekleyebiliyor mu? Paylaştıklarımızı herkes görebiliyor mu? Yalnızca arkadaşlarımız ya da arkadaşların arkadaşları görebiliyor mu? Bizim internette arattırarak herkes bize ulaşabiliyor mu gibi profil gizlilik ayarlarımız birinci öncelikle yapılması gerekiyor. İkincisi, bizim internet aleminde, hele hele sosyal ağlarda tam ismimizi, adresimizi, telefonu, böyle özel fotoğrafları, okul bilgilerine kadar eğer paylaşırsak, bununla ilgili bazı hikayelerde anlatılır, belki de gerçektir. Facebook'ta siz on günlüğüne Antalya'ya tatile gittiğinizi ilan ederseniz, bir başka paylaşımda da ev adresiniz varsa, geldiğinizde büyük ihtimalle o güzelim elli beş inç televizyonu bulamayacaksınız evinizde büyük ihtimalle. Öyleyse zaten insan neden sosyal ağlara bütün bilgilerini verir ki diye düşünüp orayı biraz kendimiz için kısıtlamalıyız. Başka, tanımadığımız kişilerin arkadaş listesine eklenmesi. Bu en çok Facebook'ta Farmville'le oynadığımız günlerde modaydı. Oradaki ekip biçtiklerimizi başkalarıyla puan arttırabilmek için listemizde Koreliler, Singapurlular falan oluşmaya başlamıştı. Tanımadığımız tanımadığımız adamlar Bir bakıyorsunuz gerçek hayatta on arkadaşı olmayan birinin bin beş yüz tane Facebook arkadaşı oluyor. Böyle şeylerle karşılaşıyoruz. Öyleyse
Benim vardı.
o kadar çok muydu?
Hocam benim yedi yüz tane falan vardı Farmville varken. Hatta bazı arkadaşlarım çocuktu.
Evet.
Onların büyüdüğünü, çoluk çocuk sahibi olduğunu, düğünlerini falan gördüm.
Sosyal ağların güzel tarafları.
Evet.
Ee, çok yakın,
<chuckles> O da güzel o güzel.
çok yakın bir bilgisayar öğretmeni arkadaşımın hiçbir sosyal ağ hesabı yok. Bilgisayarcı, bizim gibi günde on saat makine başında oturan birisi ve büyük ihtimalle yıllarını bu makinenin başında geçirecek. Ama ister garipseyin, ister iyi yapıyor deyin, bu arkadaşın hiçbir sosyal medya hesabı yok. Güvenli bulmuyor, kullanmıyor ve kullanmak istemiyor. Yine bununla ilgili olarak bundan birkaç sene önce öğrendiğim bir şey, içinizde hiç deneyen oldu mu? Siz yarın sabah uyanıp diyorsunuz ki ben Facebook'tan çıkmak istiyorum artık. Bu kadar yeter, ben doydum. Ne var ki zaten Facebook'ta dediniz ve çıkmak istediniz. Maalesef Facebook'tan çıkmak yok. Çıkılma diye bir şey yok. Hesabınızı ancak dondurabiliyor. Bir daha da kullanmayı verirsiniz. Ama Facebook sizin paçanızı bırakmıyor. Onu bilin. O yüzden buralara hiç girmeyen insanların bir bildikleri var belki de. Sosyal ağlardan birazcık bahsettikten sonra dijital ayak izinden de birazcık bahsedelim. Şimdi bazıları şey sanıyor. Ben bilgisayarın başına otururum. Bir tane şuradan sahte hesap açarım. Oradan da işte çok kızdım kimya öğretmeninin hesabını bir hacklerim. Ya da işte okulun sitesini çökertir. Hatta e-okuldan böyle notlarımı bile değiştiririm diye bunu böyle kabadayılıkla yapanlar oluyor. Ancak sizin bir I P adresiniz var. Bilgisayarınızda log kayıtları var. Telekom'da şu an yaptığımız her şeyin olduğu gibi her şeyin bir dijital ayak izi var ve bizim bu internet aleminde bir şeylerden kaçmamız veya sanki hayal etmiş, yokmuş gibi davranmamız imkansız. Ee, ben hiç hackerlık özenmedim. Bugüne kadar pek çok kişi bizi bilgisayarcı diye böyle işte e, NASA'nın falan kayıtlarına erişebilen kişiler <laughs> zannedebiliyor. Hiç öyle insanlar değiliz. Ama tek bir girişimim oldu, itiraf edeceğim şimdi size. Bir yazılım sayesinde Antalya'da bir mağazanın bilgisayarının içinde buldum kendimi. Görebiliyordum oradaki kayıtları ve hemen sağ üst köşeden çarpı yapıp çıkış mıkış ne gerekiyorsa yapıp programı sildim. Ve o da bana son oldu. Yani dijital tövbe ettim resmen orada ve bir daha da asla öyle bir şey yapmadım. Arkadaşlar sizi bulurlar.
Başınız da ağrır ve bazen de siz yapmadan da bunlar olabiliyor. Hesabınızı ele geçiren başkaları bu işi yapıyor. Örneğin güvenli internet diyoruz. Hepinizin evinizdeki A D S L modemler ya da o fiber internet modemleri parolası güçlü mü? Birazdan parola konusuna geleceğiz. Yoksa hiçbir şey olmaz, bırak mahalle kullansın bedava mı diyorsunuz? Çünkü bir öğretmen arkadaşımız, hatta daha sonra bir okul müdürü oldu. İki buçuk sene mahkemelerle uğraştı. Zayıf bıraktığı modem parolasına yan apartmandan birisi giriş yapıyor. Yasa dışı kaçak kontür satışı yapıyor. Bu kayıt altına alındığında modemin I P'si yüzünden arkadaşımızın log kayıtlarından yakalanıp onu suçlu buluyorlar ve kendisini ispat edip siber polisin de araştırmalarıyla başka birinin yaptığı bulunana kadar iki buçuk yıl çok üzüldü. Çok başı ağrıdı. Öyleyse bizim akıllı telefonumuzun parmak izinden tutun da oradaki desenlere kadar, evlerimizdeki o modemlere kadar hiç kimseyle bunu paylaşmamalıyız. Ben içinizde biliyorum lise öğrencilerinin, o benim kankam, bizim saklımız gizlimiz yok diyor. Birbirlerinin Facebook'unda cirit atıyorlar. Sosyal medya hesapları birbirinin elinde ama içinizden birinizin yaptığı o hatayı maalesef asıl hesap sahibi ödeyebilir. Bence hiç kimseye özel bilgilerinizi lütfen vermeyin. Adı üstünde bırakın özel kalsın. Sınırları olmayanların nesi olurmuş? Sorunları olurmuş. Eğer sen makinenin başında on sekiz saat oturursan beslenme bozuklukları, video bileği dediğimiz klavyeye elimizi böyle koyduğumuzda tam şuradaki bir dikkat edin, hepinizin şurada bir kemiği vardır. Bu kemiğin yavaş yavaş şişmesi ve dışa doğru çıkıntı yapması video bileği rahatsızlığıdır. Oturuş pozisyonumuza dikkat etmediğimiz için postür bozuklukları, hatta bununla ilgili bir arkadaşım yardımcı doçent araştırma bile başlatmıştı. Bilgisayarın başında çok oturan ve oyun oynayan kişilerin omurgalarıyla hiç kullanmayan veya az kullanan kişilerin süreye göre omurga bozukluklarını bile araştıran çalışmalar yapıldı. Bilgisayarlarımızın, telefonlarımızın başında lütfen sonsuz gibi düşünmeyelim. Peki bunun yolu ne? Başlarda söyledik ya, eğer içinizden birisi bir yan flüt çalıyorsa, evinin köşesinde bir gitar onu dürtüyorsa ya da işte akşamları ailesine, anne babasına, arkadaşlarına bağlamadan bir şeyler çalıyorsa akıllı telefonu zaten mecburen eline alamayacak. O zaman lütfen kendimize bir uğraş bulalım. Bağımlılık.
Çayda tein varmış, kahvede kafein, kolada zaten şu meşhur X maddesi, alkolde etil alkol var, sigarada da zaten yok yok. Şimdi bunlar bizde bağımlılık yapıyor değil mi? Nasıl yapıyor bu bağımlılığı? Bizim uzmanlar tarafından bu maddeler sayesinde beyin hassasiyetimiz uyarılıyor, rahatlık hissine kavuşuyoruz ve dünya ne kadar da güzel görünüyor, toz pembe gibi bağımlılık başlıyor. E aynı şekilde bilgisayar bunu yapamaz mı? Bilgisayarın başında oyun oynamak ne kadar güzel. Hiç ders çalışmak gerekmiyor. İşte anne babanın da bir sorumluluğu olmuyor. Bilgisayarın başında kimse size dokunmasa günlerce oturacaksınız. Mutlu hissediyoruz değil mi? Çünkü orada yirminci seviyeye gelmiş bir karakterimiz var. İstediğimizi asıp kesebiliyoruz. Ee, karşımızdaki küçük ya da büyük işte bizden medet umuyor ve biz klan lideriyiz falan filan. Öyleyse yukarıdakiler, içinizden pek çok kişi herhalde kumardan, alkolden ya da işte ne diyelim bağımlılık yapan o haplardan korkar, uzak durur değil mi? E bunun ondan ne farkı var? Ama internet bağımlılığı deyince gülüyor herkes. Ne olmuş, ben de bağımlıyım diyor. İşte maalesef bu bağımlılık bizi bazen az önce saydığım rahatsızlıklara kadar götürebilir. Yeni bir konuya geçiyoruz. Parola güvenliği. Şimdi bir kavram yanılgısı var. Hem e, öğretmenlerde hem öğrencilerde, zaten sokaktaki insanda zaten var. Parola ile şifre arasındaki farkı netleştirmemiz lazım. Madem buraya toplandık, buradan birbirimizden bir şeyler öğreniyoruz. Bu yanımıza kar kalsın. Herkes diyor ki senin Facebook şifren ne? İşte akıllı telefonun şifresi kaç? Ya da işte e-posta şifreni işte söyler misin? Maalesef yanlış. Şu ana kadar saydığım ve sizin şifre diye bildiğiniz şeyler aslında maalesef parola. Hani askeriyede kapıdan seni içeriye almak için parolayı söyle derler ya. İşte o işte parola. Adam seni Facebook'a sokmak için soruyor. Senin o önceden belirlediğin ve benimle aranda bağ kurduğun o kelime sayı neydi diye soruyor. E tamam, askeriyede kapıdaki ajanından sorduğun şeyin aynısı değil mi? Bu parola. Öyleyse e-postaya girerken yazdığımız parola, Facebook'a, Instagram'a girerken parola. Peki şifre ne? Bir kere şifre, şifreleme ile ilgili bir mühendislik, özel bir alan. WhatsApp kullananlar bilir, son birkaç yıldaki ilk yazışmanın tepesinde bir şey yazar. Geçen aylarda da tartışmaya sebep oldu. Yazışmalarınız uçtan uca şifrelenmektedir. Üçüncü kişiler görmemektedir diyor. Öyleyse bir açıklayalım şimdi bunu. Sen buradan merhaba Ali yazdığında Merhaba Ali aslında WhatsApp'ın serverlarına, onların elinde ya bir şeyden geçecek ya neticede bir aracıdan. Oraya merhaba Ali diye gitmiyor. yüz yirmi sekiz iki yüz elli altı bit dediğimiz karmaşık ikilik sayı sisteminden oluşan çok güvenli bir başka şeye dönüşüyor. Yani şifreleniyor. Server'ın üzerinden geçtikten sonra Ali'nin telefonu o mesajı okurken yazılım şifreyi dekode edip ondan sonra merhaba Ali'yi görüyor. Böylece iki kişinin arasındaki yazışmayı korkulduğu gibi WhatsApp'ın yöneticileri, musluğun başındakiler ya da server'ın yöneticileri görememiş oluyor. Ya da iddia en azından böyle. Öyleyse lütfen bugünden itibaren bari güvenli internet seminerinde bulunduk diye doğru kullanalım. Bizim herhangi bir böyle sanal yere giriş yaptığımız o karmaşık şeylere biz parola diyeceğiz. Şifre değil. Peki bunun güvenliğini nasıl sağlayacağız? Şimdi ben anlatırken lütfen herkes sahip olduğu parolaları gözden geçiriyor ve lafın bittiğinde de kendine bir puan veriyor on üzerinden. Ben bugüne kadar parolalarımı ne kadar güvenli yapıyormuşum diye. Parolanın içinde kişisel bilgi olmaz. Ali bin dokuz yüz doksan dokuz. Ne güzel ya, adı da var, doğum yılı da var. Düşünsenize T C'nizi yaptınız, e-okul şifreniz. E zaten bilmeyen yok bu T C'leri. Ya da ihtiyarlar bankamatikten para çekiyor, doğum tarihi yapıyor. Şimdi bankalar buna engel olmaya falan başladı. Oradaki şimdi amca kartı cebinden düşürse, ben de amcanın bir saçına, sakalına, boyuna, posuna baksam herhalde üç kere de kaç yaşında olduğunu tuttururum büyük ihtimalle. <laughs> Doğum yılı yapmıyoruz. Ardışık sayılar. Bazıları ya ben yaşlanmaya başladım unutuyorum diyor. Bütün şifreler bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Olmaz. A, B, C, D olmaz. Tahmin edilmesi kolay şeyler. Klavyenin başına bir oturuyor arkadaş. İlk altı tane şeye basıveriyor. Q, R, T, Y, A, S, D, F. Maalesef bunlar zaten herkesin aklına gelen şeyler. Yapmıyoruz. Peki önerilerimiz ne? Şimdi herkes kendi parolalarını bir gözden geçiriyor. Hepinizin herhalde on, on beş, yirmi tane falan parolası vardır. Bazıları da bunu unutmayayım diye kağıda yazıyor. Benim doktora çalışmam tam da bu konu, dijital veri güvenliği. altı tane öğretmenle odak grup görüşme yaptık. Bizim okulun tarih öğretmeni İsmail Hoca, parolanızı nasıl saklarsınız diye kayıt yapıyoruz. Şu cevabı verdi. Bütün parolalarımı tersten Osmanlıca kağıda yazıyorum dedi. Bunları da cüzdanında saklıyormuş. Bu gayet güzel bir parola yöntemi olabilir. Hem Osmanlıca yazıyor, hem de tersten yazıyor, hem de bir kağıtta bir yerde saklıyor gibi. En az yedi basamaklı olacak. Bazılarınızınki altı ise şimdi size bir örnek vereceğim.
İçinde büyük küçük harf, rakam, nokta virgül ve de özellikle en sona koyduğumuz gibi artı ünlem gibi özel karakterler olursa bakın ne oluyor. Eğer sizin parolanız altı haneli bir sayı ise bir hack yazılımı tarafından üç dakikada kırılabiliyor. Sadece üç dakikada iyi bir bilgisayar altı haneli parolanızı tespit edebiliyor. Ama dikkat! Siz bunun içine benim önerdiğim şeyleri koyar da biraz kendinizi zorlayıp dokuz haneli yaparsanız bir yazılım bunu kırk dört bin beş yüz otuz yılda kırabiliyor. Ömrümüz yetmez herhalde. Bence dünyanın ömrü de yetmez. Bazı kaynaklar dünyanın ömrü yirmi beş bin yıl kaldı diyor. Yani iki kere dünya yansa kül olsa ancak kırılabiliyor. Öyleyse içinizde parolasını kaptıran belki vardır. Bu kadar kritik bir çizgi. Altı hane mi, yedi hane mi, sadece sayı mı, içinde bir şeyler mi? İnternet aleminde bu çok önemli. Birkaç örnek var bakın. Yapılmaması gerekenler, bir de en aşağıda işte böyle karmaşık bir parola. Bazıları da diyor ki ya hocam bunu nasıl aklımızda tutacağız diyor. Yani burası evet biraz zor. Bunun akılda tutulması zor ama bazıları da şöyle yapıyor. Çok sevdiğiniz bir film ya da kitap ismi. Harry Potter. Sen bunun Potter'ını alıyorsun. Kullandığın mecraya göre Facebook'ta mı? Başına F getiriyorsun. F Potter. Instagram mı? E Potter. Messenger mı? M Potter. En sonuna da artı eksi ünlem veya sayılardan yola çıkarak kombinasyonlu siteye girdiğinde aa evet burası hepsi burada nokta com H Potter deyip geçiyorsun gibi size küçük bir ipucu vermiş olabilirim. Parolalarımız en büyük hata da şu, adamın hayatındaki bütün parolalar aynı. E-postası da aynı, sosyal medyalar aynı. İşte maalesef bu da çok çok sakıncalı. Birini ele geçiren her şeyinizi elinizden alır. Parola güvenliğine devam ediyorum şimdi. Geldik yeni bir konuya. Bu içinizdeki bazı gençleri bence ilgilendirecek. Yaşayan vardır. Çok ciddi sorunlar yaşayıp bunu anne babasıyla, rehber öğretmeniyle paylaşmayan da eminim çoktur aranızda. Şimdi birazcık da buna bakalım. Siber zorbalık. Bir kişiye karşı internetten ya da akıllı telefonlarla sosyal medyada olabilir. Yani dijital ortamda sürekli bir saldırma hareketi.
Eskiden böyle eşkıyalar, berduşlar vardı, yol keserdi, işte hırsızlık yapardı, işte sizi döverdi, bıçaklardı, paranızı alırdı. Onlar pek kalmadı, gene vardır da şimdi bunun aynısını siber olarak yapıyorlar ve bunların hepsi yaşanıyor. Siber zorbalıkla ilgili bunlar hayati yerlere kadar varabiliyor. Belki de bu sunu içerisindeki en önemli konulardan bir tanesi. Başta söylediğim gibi şimdi onu örneği bir anlatalım. Bundan dört beş yıl önce Balıkesir'de bir genç hayatını kaybetti bu yüzden. İki tane lise öğrencisi, ikisi de bunlar Balıkesir'de lisede öğrenciyken farklı okullardan oynadıkları çevrim içi oyunda birbirlerine verdikleri işte zarar, hasar yüzünden küfürleşmeye, iddialaşmaya ve kavga etmeye başlıyorlar. Zorbalık had safhaya vardıktan sonra bunlar sanal ortamda sinirlerini yenemeyince bir tanesi diğerinin okul çıkışında, okulun kaldırımında yaptıkları kavgada birinin attığı tekme diğerinin kalbine geldi ve öldü. Bir lise öğrencisi hayatını kaybetti. Diğerinin de bildiğim kadarıyla mahkemesi hala devam ediyor. Ceza alma ve hapse girme ihtimali çok yüksek. Bunlar neden oldu? İnanılır gibi değil, bir bilgisayar oyunu yüzünden oldu. Ellerine hiçbir şey geçmedi, geçmeyecekti de zaten. Ama iki tane pırıl pırıl liseli gencin hayatı karardı. Siber zorbalık da o kadar da basit bir şey değil. Siz telefonunuzu elinize alıp birilerine öyle rastgele içerik gönderip onu tehdit edemezsiniz maalesef. Şimdi devam edelim. Siber zorbalıkta ne yapmamız gerekiyor? Ben bu sunuyu başlatmadan önce öğrencilere sorduğumda, şimdi illa sınıfta böyle bir iki tane efevari öğrenci oluyor. İşte ben de onu bilmem ne yaparım diye söze başlayanlar oluyor. Maalesef öyle değil. Çok dikkat edelim. Çok basit birkaç madde var. Zorbalık yapan hesaba asla münakaşaya girip cevap vermiyoruz. Bir, sayacağız şimdi. Hesabı engelliyoruz. İki, bulunduğumuz sosyal medyada bunlar artık var. Bildir ya da şikayet et varsa kesinlikle buna basıyoruz. Ve ekran görüntüsü alıp varsa mesajları kaydediyoruz. Bunları alıp elimizde artık kanıt olduğu için anne baba okuldaki sınıf ve rehber öğretmeni yardımıyla resmen hukuki yollara başvuruyoruz. Böylece sizin o kişiyi buldurma, ceza verdirme şansınız çok yüksek. Siz aynısını ona yaparsanız, o sizinkileri ekran görüntüsü alırsa bir de siz suçlu duruma düşebilirsiniz. Eğer bir genç hayatını kaybedebiliyorsa, bu gerçekten yaşandıysa internet alemindeki çok gereksiz şeyler için sakın karşılık vermeyin. Lütfen ekran görüntüsü alıp şikayet edin.
Böylece sizin gibi pek çok kişi bunları uygularsa o şikayet et ve bildiriler çoğaldığında bunu sitelerin adminleri, yöneticileri incelediğinde ilgili kişi zaten oradan uzaklaştırılacaktır. Bir dönemin favorisi, evlerimizde internet yok. Saati bir liraya hesap açtırıp internet kafelere koşturdu gençler. Hala da gidenler var. Burada dikkat edilecek bir şey var. on iki yaşın altı kanunen internet kafelerde anne babası yoksa yasaktır. Onların buralarda olması suçtur ve hatta işletme buna göz yumuyorsa o internet kafe sahibi de suç işliyor demektir. Geldik bilişim suçlarına. Az kaldı, yavaş yavaş toparlıyoruz. Hani birilerinin hesabına giriyorduk, hackliyorduk. Yıllar önce bir haber çıktı gazetede. İngiltere'de bir bankanın hesabından her gün işte oranın para birimi pound muydu? Her gün on pound ya da on dolar neyse gibi küçük bir miktar eksiliyor. Tabii banka çalışanları miktar çok da değil ama e, bu da böyle her gün olunca araştırıyorlar. on üç yaşında bir çocuk çıktı. Bankanın boşluğunu her nasıl yaptıysa tespit etmiş. Her gün okula gitmeden önce adeta harçlığı gibi kendi hesabına banka hesabından küçük bir miktar aktarıyor. Suç mu? Çocuk bunu çok masumane zannetse de e, resmen hırsızlık aslında. Şimdi sevgili öğretmenlerim ve öğrenciler dikkat edelim. Üç tane madde var ki Türk Ceza Kanunu'nda resmen mahkemeye çıkartılırsınız, ceza alırsınız, bilişim suçları polisi kelepçeyi takar, cezaevine de gidersiniz. Nedir bunlar? iki yüz kırk üçüncü madde diyor ki siz birinin bilgisayarına, modemine, tabletine, birisinin bilişim sistemine girmeye mi çalışıyorsunuz? Ayrı bir madde. Siz adamın sistemine girmeyi başardınız. Arkasından onu engelleyip adamın bilgisayarına uzaktan format atmaya ya da verilerini silmeye mi çalışıyorsunuz? Ayrı bir suç, iki yüz kırk dördüncü madde. Ya da daha çok ticari anlamda banka ve kredi kartının kötüye kullanılması ise bu da ticari hırsızlık olarak iki yüz kırk beşinci maddeden resmen işlem görürsünüz. İçinizde bu hacker işlerine meraklı olan varsa hemen bu akşam bıraksın. Arkadaşlar bunlar iyi şeyler değil. Bunlar sizi üzer, başınıza iş açarsınız. Eğer yasak cihaz veya program kullanıyorsanız bu da yine iki yüz kırk beşinci maddenin bir başka bendinde karşınıza suç olarak çıkabiliyor.
Bakın hep kaynak kaynak dedik ya, işte bakın zor değil. Ben size iki gündür daha verimli olabilmek için bazı kaynakları tarayıp hazırladığımda bu dört kaynaktan bilgi aldım. Bunları sunumuma koydum. Hiç de zor değil. Son slayta da kaynaklarımı dizdim. Sizlerden de beklenen bu kadar da basit. Bu okuldaki gündelik ödevler için olabilir. Ancak Nursen Hocam'ın da dediği gibi siz eğer bir öğretmeninizle danışman eşliğinde ortaöğretim öğrencileri proje yarışmasına yazıyorsanız ya, ya da okulunuzda bir bilim fuarı olacak da oraya proje hazırlığında iseniz artık siz bir ödev değil daha ciddi akademik bir iş yapıyorsunuz ve karşınızda bunu inceleyecek iki tane TÜBİTAK uzmanı olduğunu da düşünürseniz daha ciddi bu işi halletmeliyiz. Bunun için de TÜBİTAK'ta katılacağınız yarışma ya da bilim fuarının ilgili öğrenci ve öğretmen kılavuzunda sayfanın ortalarında bir yerde, bunu da hazırladım. İsterseniz paylaşabilirim ama üç dakika kaldı. Zamanı iyi kullanmak istiyorum.
Kalmadı artık hocam zaman.
E, sanırım burada bitirebiliriz Nursen Hocam. TÜBİTAK projelerinde ilgili kılavuzunda oradaki kaynakça kısmındaki on iki on üç tane madde vardır. Orada dergi mi, kitap mı, internet kaynakçası mı, e, yayınlanmış makale ya da tez mi gibi kriterlere dikkat ederek daha doğru kaynakça yazabilirsiniz. Nursen Hocam, müsaadenizle son sözüm şu. Hep, hep beni dinlediler ya, burada işte otuz kadar katılımcı var.
Buyurun hocam.
Lütfen herkes boş bir zamanında H T T P ile başlayan ve H T T P S ile başlayan internet sitesi adreslerinin arasında ne fark varmış? Bu da nereden çıkmış? Acaba süs olsun diye mi yapılmış? Bunu mini bir akşam ödevi gibi düşünüp katılımcılarımızın bu konuyu araştırmalarını ve oradan da küçük bir kazanç sağlamalarını rica ediyoruz. Teşekkür ederim, bu kadar.
Çok sağ olun hocam. Çok teşekkürler. Ağzınıza sağlık. Bence çok yararlı oldu.
Rica ederim.
Emeğinize sağlık. Var mı arkadaşlar?
Umarım faydalı olmuştur.
Çok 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 teşekkür ederim. Yani beni düşündürdü. Bütün parolalarımı, par-, parolalarımı değiştireceğim hocam.
Teşekkürler Eray Hocam.
Peki. Faydası olmuştur umarım. Karşımda benim tanımadığım, göremediğim öğretmen arkadaşlarımız var. Balıkesir'de bir gün buyurup gelirlerse inşallah yüz yüze de görüşürüz.
İnşallah.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Görüşürüz İnşallah hocam.
Bize Sakarya'da ağırlamaktan büyük
Rica ederim.
Ağzınıza
sağlık.
Teşekkür ediyoruz hocam. Bu kadar ağırlamak
Ben teşekkür ederim. Nursen Hocam, çok az kaldı. Son sözü size bırakıyorum.
sizleri.
Bir gün karşılaşırız.
İnşallah.
Karşılaşırız kendi adıma. Çok sağ olun. Ben Buyurun hocam.
Eray Hocam vakit ayırdınız bu yoğunlukta gerçekten çok büyük e, e, zaman, bu dar zamanda, bu seminer haftasında sürekli bir seminerden diğerine gidiyoruz, konferansa, webinarlar. E, vakit ayırdınız. Çok teşekkür ederim gerçekten.
Ben çok keyif aldım. Umarım herkes için öyle olmuştur. Hepinize iyi akşamlar.
İyi akşamlar hocam.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar herkese. Ev sahibiyim ya, en son ben gideyim diyorum. <laughs>
Nursel Hocam sonlandırıyorum.
Tamam hocam, görüşürüz.
Peki.
Selamlar. Sağ olun.
İyi akşamlar herkese.
İyi akşamlar.